Rüyaların Rehberi kanalından herkese merhaba. Rüyada kıyamet görmek öyle her rüyanın taşıyamayacağı bir semboldür. Rüyada kıyamet görmek bitmesi gerekenlerin son çağrısı mı yoksa ruhun yeniden doğuş kapısı mı? Evet, kıyamet görüntüsü aslında dışarıdaki dünyanın değil, kişinin kendi iç dünyasının yıkılıp yeniden kurulma sürecidir. Şimdi gelin rüyada kıyamet görmenin, yani dünyanın yıkılışının bilinçaltımızda hangi kapılara işaret ettiğine birlikte bakacağız. Peki sen rüyanda kıyameti nasıl gördün? Yorumlarda bana yaz, birlikte değerlendirelim. Evet, rüyamın yorumuna geçmeden önce sizlere çok kısa bir hatırlatmam olacak. Kadınların hayatına dair içten sohbetlerimin yer aldığı, kadınların günlük hayatına dair konular, kadın olmanın, yaşamın içinden hikayeleri konuştuğum yeni bir kanalı hayata geçirdim. Kanalımın adı Kendi Gibi Bir Kadın. Sizler de bu güzel sohbetlere katılmak, benimle dertleşmek isterseniz YouTube Kendi Gibi Bir Kadın kanalıma sizleri bekliyorum. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Yeni kanalımın linkini buraya ve yorumlar kısmına bırakıyorum. Bu linklerden bana ulaşabilirsiniz. Evet, bu kısa hatırlatmamın ardından rüyamızın yorumuna kaldığımız yerden devam edelim. Evet, rüyada kıyametin koptuğunu görmek dedik. Bilinçaltının artık aynı şekilde devam edemem dediği noktadır. Bu rüya dış dünyanın yıkılışı değil de kişinin iç dünyasında eski duyguların, bitmiş ilişkilerin, tükendiği halde taşımaya devam ettiği yüklerin artık sonuna gelindiğinin sembolüdür. Evet, kıyamet sahnesi ruhun kendi içinde büyük bir kapanışa hazırlandığını ve bu kapanıştan sonra çok daha güçlü, çok daha berrak bir bilinç halinin başlayacağını haber verir. Bu rüya aslında yıkım değil, eskiyle hesaplaşma ve yenilenmenin ilk adımıdır. Evet, genel anlamda rüyada kıyamet görmek hayatımızda artık sonlanması gereken, bizi yoran, yıpratan ama nedense bir türlü arkamızda bırakamadığımız duyguların, düşüncelerin ve ilişkilerin içsel bir işareti dedim. Bu rüyalar ruhun derinliklerinden gelen bir farkındalık çağrısı gibidir. Çünkü bazen yaşadığımız değişim ihtiyacını dış dünyada dile getiremiyoruz. İşte bilinçaltı bunu yapıyor. Semboller aracılığıyla bizi gayet güzel yüzleştiriyor. Ve işte bazı rüyalar vardır ki sadece mesaj vermez. Doğrudan seni olayın merkezine koyar. Seyirci değil, yaşayıcı yapar. Evet, rüyada kıyametin koptuğunu görmek tam da böyle bir andır. Artık hiçbir şeyin ertelenemeyeceği, yüzleşmenin kaçınılmaz olduğu, bastırılmış olanın patladığı bir duygusal kırılma noktasıdır. Bu rüya sadece dışarıda kopan bir fırtına değil, içeride yaşanan büyük bir sarsıntının da görüntüsüdür. Spiritüel düzeyde de bu eski senin yıkılışıdır. Bilinçaltı sana ne der biliyor musun? Eski kimliğin seni artık taşıyamıyor.
Yeni bir sen doğmak üzere. Evet, bu görüntü çoğu zaman biraz korkutucu olabilir. Kaos, panik, gökyüzünün kararması, insanların kaçışı ama bu sahneler aslında bilinçaltının temizlenme, arınma, yenilenme sürecini sembolize eder. Çünkü her yeni başlangıç bir sonun ardından gelir, değil mi? İşte bu yüzden rüyada kıyametin koptuğunu görmek hem içsel yüzleşme çağrısıdır hem de yeni bir farkındalık sürecinin ilk adımıdır. Senin için artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak demektir. Evet, rüyada kıyametin koptuğunu görmek iç dünyada geri dönüşü olmayan bir kırılma anını temsil ederken bu kırılmadan önce gelen işaretleri, yani kıyamet alametlerini görmek seni o dönüşüme ruhsal olarak hazırlayan uyarı gibidir. Evet, rüyada kıyamet alametlerini görmek henüz yıkım gerçekleşmeden önce gelen işaretleri fark etmek gibidir. Yani gökyüzünün renginin değişmesi, yerin sarsılması, doğa olayları, gökte beliren şekiller, meleklerin görünmesi ya da bir anda ortaya çıkan büyük bir sessizlik. İşte tüm bunlar rüyada gerçek kıyametin değil, yaklaşmakta olan bir içsel kırılmanın habercileridir. Bu tür rüyalar çoğu zaman bir olay yaşanmadan önce gelen uyarı gibidir. Hayatında kontrolünü kaybettiğin, içten içe yeni seni zorlayan, bastırdığın ama büyüyen her ne varsa rüya onu yıkmadan önce sana haber verir. Hazır mısın diye de sorar. Bak yaklaşıyor, farkında mısın der gibi. Ve bu ruhunun sana göndermiş olduğu aslında en güçlü sinyallerdendir. Bu rüyayı gören kişi için artık küçük bir duygusal rahatsızlık değil, köklü bir değişimin ayak sesleri yaklaşıyor diyebilirim. Bilinçaltı düzeyde kıyamet alametlerini görmek henüz tam olarak yüzleşmediğin ama fark etmeye başladığın içsel çöküşlerinde ilk göstergesidir. Yani yıkım daha gerçekleşmemiştir ama yakındır der. Ve ruh bu süreci seni hazırlamak için sana küçük küçük sembollerle göstermeye başlar. Spiritüel açıdan da baktığımızda buraya senin artık bir eşiğe yaklaştığını, içsel dönüşümünün başladığını ama henüz tamamlamadığını gösterir. Senin hala tutuyorsun işte bazı şeyleri ama bu rüya sana diyor ki bırakamazsan hayat senin adına maalesef bırakacak. Direnme, hazırlanmaya başla. Bu rüyalar çoğu zaman şu duyguyla uyanmana neden olur. Bir şey olacak gibi, işte ne bileyim içinde tarif edemediğim bir sıkıntı var. Sanki bir şey değişmek üzere. Evet, çünkü bu rüya hem duygusal hem de ruhsal olarak büyük bir eşik sürecinin başlangıcını haber verir sana. Ve lütfen unutma, kıyamet alametini görmek bir son değil, yeni bir başlangıcın ayak sesleridir. Evet, alametler zihninde birer uyarı gibi belirirken bazen rüya seni daha derine götürür ve artık sadece bir şeylerin habercisini değil, kıyametin yaklaştığını doğrudan fark ettiğin bir ruhsal tabloyla karşılaşırsın. Evet, bu rüya ruhsal bir uyarı gibidir. Henüz kıyamet kopmamıştır ama yaklaşmaktadır. Evet, rüyada kıyametin yaklaştığını hissetmek ya da görmek kişinin yaşamında büyük bir dönüşümün, kaçınılmaz hale gelmiş bir değişimin ya da ertelenmiş yüzleşmelerin artık kapıya dayandığını gösterir.
Evet, bu rüyayı gören kişi genellikle hayatında bir şeylerin yanlış gittiğini zaten hissediyordur. İşte bilinçaltı da bu rüyayla şöyle der: Vakit geldi, hazırlan. Eskiyi bırakmak zorundasın. Evet, bu tarz rüyalarda kişi genellikle gökyüzünde bir kararma, toplu bir korku havası, bir bekleyiş hali ya da yaklaşan bir felaketi sezme hissi yaşar. Ama dikkat et, kıyamet henüz gerçekleşmez. Peki bu ne demektir? Evet, içsel dünyanda büyük bir değişime ihtiyaç olduğunu fark etmişsindir ama adım atmamışsındır. Rüya ise seni o son adıma hazırlamak ister. Evet, bilinçaltı düzeyde bu rüya bastırılmış duyguların, ertelenmiş kararların ve yüzleşmekten kaçınılan durumların artık kaçınılmaz bir hal aldığını gösterir. Yani iç dünyandaki kırılmalar artık dış dünyana da yansımak üzeredir. Değişimi ya sen başlatacaksın ya da hayat bu senin yerine yapacak. Evet, spiritüel yorumda ise bu rüya şunu anlatıyor. Ruhun eski titreşimleri geride bırakmak istiyor ve sen hala bazı korkulara tutunuyorsun. Bazı kimlikleri bırakmakta zorlanıyorsun ama rüya bu tutumunun seni artık yavaşlattığını haber veriyor. Yani bırak diyor. İşte bu yüzden bu rüya bir tehdit değil, sana bir çağrıdır. Kendine gel, derinleş, hazır ol. Çünkü her büyük değişim önce fark edişle başlar, değil mi? Evet, rüyada kıyametin yaklaştığını görmek seni yaklaşan dönüşüme duygusal ve ruhsal anlamda hazırlarken kıyametin kopacağını duymak artık bu değişimin sadece bir his değil, kaçınılmaz bir gerçek olduğunu sana çok net fark ettirir. Evet, rüyada kıyametin kopacağını duymak, evet, kıyametin koptuğunu görmekten çok kopacağını duymak ruhsal olarak daha derin bir fark ediliştir. Çünkü görmek bir şeyin olup bittiğini kabul etmektir, değil mi? Ama duymak henüz gerçekleşmemiş bir olayın ağırlığını taşımaktır. Sanırım bu daha zor. Evet, bu rüya genellikle şu şekilde yaşanıyor. Gökten bir ses gelir. Biri sana kıyamet kopacak der. Uzaktan bir anons duyarsın ya da kalabalık bir ortamda birisi bu cümleyi tekrar eder. Bu ses bazen korkutucu, bazen sakince ama çok net gelir. Ve duyduğun anda içinde bir ürperti hissedersin. Çünkü artık dönüşümün geri dönüşü olmadığı gibi içsel olarak da bunu artık fark edersin. Ve bilinçaltın sana hazırlan, zaman doluyor. Değişim artık ertelenmez. Kendinle yüzleşmen, duygularını kabullenmen, bir kararı netleştirmen ya da bir duvarı yıkman gerekiyordur der. İşte bu yüzden bu rüyalar genellikle karar eşiğinde olan insanlarda daha sık görülür. Evet, spiritüel açıdan da bu rüya çok yüksek titreşimli bir farkındalık anını simgeler. Kıyametin kopacağını duymak çoğu zaman ruhun seninle doğrudan konuşmasıdır. O sesin kimden geldiği değil de ne dediği önemlidir, değil mi? İşte bu rüya aynı zamanda sezgisel gücünün arttığını, artık görmeden anlayabildiğini, duymadan da hissedebildiğini gösterir. İşte içsel bilgelik yükselmiş demektir. Evet, kıyametin kopacağını duymak artık geri dönüşü olmayan bir sürecin eşiğine geldiğini sana fısıldıyor. Bu kıyameti uzaktan izlediğini görmek değişimin merkezinde değil de tam eşiğinde durduğunun da bir işaretidir. Evet, rüyada kıyametin tam içinde olmak başka, onu sadece uzaktan izlemek bambaşka bir ruh halini temsil eder. Bu rüya genellikle bir dağın tepesinden, bir pencerenin arkasından ya da uzakta güvenli bir noktada yaşanan yıkımı izlemek şeklinde görülür. Ve burada önemli olan şey kişinin kıyametin parçası olmamasına tanıklık ediyor olmasıdır. Şimdi bu ne demek diyeceksiniz. Evet, hayatında büyük bir dönüşüm başlamıştır. Belki senin değil ama çok yakınındaki birinin hayatında. Ama sen bu dönüşümün sana da dokunacağını seziyorsundur. Henüz merkezinde değilsin ama o fırtına sana doğru yaklaşıyor demektir. Bilinçaltı düzeyinde bu rüya kişinin bir içsel değişime karşı hala mesafeli olduğunu gösterir. Belki bir kararı geciktiriyorsun, bir hesaplaşmayı erteliyorsun ya da bir duyguyu hala dışarıda tutuyorsun. İşte bu rüya bilinçaltının sana şunu söylüyordur. Artık dışarıda kalamazsın. Yıkımın tam ortasında olmasan da etkisi sana maalesef ulaşacak. Evet, spiritüel düzlemde de bu rüya kişinin içsel olarak bir dönüşüm sürecine hazırlandığını gösterir. Ama bu hazırlık hali henüz tamamlanmamıştır. Yani kıyameti izlemek kendi içsel sınırlarının nerede bittiğini, korkularının seni nasıl tuttuğunu ve neyin sana ait olup olmadığını fark etmeye başlamışsın demektir. İşte bu rüyayı gören kişi için artık kaçış yok, içeriye adım atmak zamanıdır. Evet, rüyada kıyameti uzaktan izlemek henüz merkezine çekilmediğini ama yaklaştığını hissettiğin bir dönüşümün habercisidir dedim. Şimdi geçelim rüyada kıyametten korkmak ne anlama gelir? Sanırım en çok merak edilen başlıktır, değil mi? Evet, rüyada kıyametten korkmak bu rüya ruhsal olarak çok güçlü ve kişisel bir alarmdır. Çünkü kişi rüyasında sadece bir sahneye tanık olmaz. Aynı zamanda derin bir korku duygusunda tüm bedeniyle hisseder. Kalbi çarpar, kaçmak ister, nereye gideceğini bilmez ve çoğu zaman bu rüyadan endişeyle, terleyerek ya da panikle uyanır. Peki bu ne anlama gelir? Bu korku gerçek dünyada bastırdığın bir duygunun rüyada açığa çıkmasıdır. Kıyametten korkmak, hayatında yüzleşmekten çekindiğin bir kararı, bir vedayı, bir bitişi ya da sıradan bir dönüşü kabullenmediğini gösterir. Sen belki farkında olmadan bir şeyin sona erdiğini hissediyorsundur. Bilinçaltınsa bu korkuyu sana rüyada yaşatarak diyor ki kaçtığın şey senden büyük değil, sadece seni dönüşüme hazırlıyor. Peki bilinçaltı ne diyor? Bu rüya genellikle şu gibi durumlarda ortaya çıkar. Bitmesi gereken bir ilişkiyi sürdürme çabası, karar veremediğin bir hayat kırılması, değişime duyulan ama ertelenen bir ihtiyaç, kontrolü kaybetme korkusu. Evet, kıyametten korkmak aslında Bilinçli zihnin dirençleriyle bilinçaltının gerçeği arasındaki çatışmayı çok net temsil eder. Bir tarafın biliyor ki bu böyle gitmeyecek ama diğer tarafın hala tutunmak istiyor. İşte bu rüya tam da o tutunmanın içinden gelen korkudur. Evet, spiritüel açıdan kıyametten korkmak ruhunun seni büyük bir geçişe çağırdığını ama zihninin buna henüz tam olarak hazır olmadığını gösterir. İşte bu korku içsel titreşimlerin artmaya başladığını ama senin hala eski benliğine sıkı sıkıya bağlı olduğunu da işaret eden rüyadır. Ama unutma, korkunun olduğu yerde ruhsal büyüme başlar. Evet, bu rüya sana tam da şunu söyler. Korkuyorsan artık değişimin eşiğindesin. Bu rüyadan sonra uyanan kişi genellikle zihinsel olarak yoğun ama farkındalığı biraz daha artmış olarak hissedecektir. Çünkü ruh seni karanlık bir kapıdan geçirmeye hazırlıyordur. Evet, unutma, her rüya ruhunun sana fısıldadığı bir mektuptur. Kimi zaman uyarır, kimi zamansa hatırlatır ama asla rastgele değildir. Dinlersen anlarsın, anlarsan değişirsin ve değiştiğinde o rüya artık tekrarlanmaz. Evet, bir sonraki yolculukta tekrar buluşmak üzere efendim. Rüyalarınız bol olsun. Hoşça kalın.